Bir daha var ya kimseye hiçbir podcast'imde falan böyle bana feedback verin, beni eleştirin falan demeyeceğim. Abi geçen gün biri mesaj atmış şey diye. Ya işte podcast'ini dinliyorum, çok komik, çok güldüm ama çay falan içme yani, sesi geliyor, çok rahatsız oluyorum demiş. Vay amına koyayım yani hakikaten. Vay amına koyayım, paşama bak. Paşama bak, çay içme sesi geliyor. Çakmak çakma rahatsız oluyorum. Bir tanesi şey demiş ya seni dinliyordum evde ee, işte çok küfrediyorsun babam duydu. E kulaklık tak amına koyayım yani <laughs> hayret bir şey, buna ben ne yapabilirim ya? Hani ben çok T R T spikeri miyim abla ben? Ne bekliyordun ki benden yani? Ne duymayı umuyordun? Hayretler içerisindeyim ya. İnsanlar bir şey söyle deyince, yani bir yorum yap, bir işte feedback ver deyince bir şey söylemek mecburiyetinde hissediyor herhalde kendini. Anladığım bu. Ve işte aklına gelen ilk ipe sapa gelmez şeyi söylüyor. Enteresan. Siz yine talepte malepte bulunacaksınız. Bulunun da yani Allah aşkına çay da içeyim lan. Hayret bir şey. Sanki böyle T R T üçte haber sunuyoruz. Oh, höpürdete höpürdete içtim. Çok sinir. <laughs> Bu ara birazcık sinir var üstümde herhalde benim ya. Neyse, uzatmayacağım. Boş ver bunları. Negatif yok, negatif yok. Zaten canımız sıkkın. Erkekler nasıl aşk acısı çeker? Geçen böyle bir tweet gördüm. Erkekler, hadi biz biliyoruz da diyor kendimizi nasıl çektiğini, bir kadın yazmış. Erkekler nasıl çekiyor, ne yapıyorsunuz abi siz yazmış. Yani erkekler ilişkileri bittiği zaman bu durumu unutmak için, işte ayrılığın ağırlığını aşmak için ne yaparlar? Yani ne yaparlar aşk acısı çekerken, nasıl aşk acısı çekerler? Yani soru bundan ziyade sanki şey gibi, o yaptıkları rezil <laughs> kepaze şeyleri neden yaparlar? Hani <laughs> bunu açıklamayı bekliyor soran biraz sanki. Çünkü az çok hepimiz biliyoruz erkeklerin aşk acısını nasıl çektiklerini. Görüyoruz yani. Ben mesela sol elimle çek- <laughs> Ben mesela sol elimle çekiyorum solak olduğum için. <laughs> Sağ elinle çeken var. Kimisi farklı şeyler deniyor. Ama nihayetinde böyle süre giden bir çekme durumu gerçekleşiyor. Evet, fiziki. Onun bir noktasında ilham almak için mesela kimisi böyle <laughs> romantik, duygusal kadınlardan iç açıcı görseller <laughs> talep ediyor. Gönder de patlatayım. Klasik erkek işte. Yani şimdi düşünürsek kadınlarınkinden çok da farklı değil aslında. İki taraf da bir şekilde içini <laughs> boşaltıyor. <laughs> Siz ağlıyorsunuz, hüzünleniyorsunuz. İşte birilerinin kafasını sikiyorsunuz. Şöyle oldu, böyle oldu diye. Böyle dünyanın en klişe ilişkisini yaşayıp çok sıra dışı da bir macera gibi anlatıp falan. Sizin yaptığınız da çok matah bir bok değil. Biz de bunu kendimizle böyle baş başa kalıp görsel ve yer yer işitsel medya aracılığıyla bir İç dökme, <laughs> bir kafayı boşaltma şeklinde <laughs> hallediyoruz yani. Moral açıdan bakarsak aynı şey bunlar. Şimdi geyik bir tarafa da asla taraf tutmamaya and içtim çünkü ben bu konuları konuşurken. Kendi ırkımı da böyle sevimlileştirmek gibi bir gayem yok. Sadece ama aslında hissedilenler yaklaşık şeyler böyle. Bununla başa çıkma yöntemleri bazen farklılık gösteriyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani yoksa aslına bakarsan siz ne hissediyorsunuz? Erkek de onu hissediyor. Biz de taştan varlıklar değiliz. Kadın tarafından baktığın zaman erkeğin ilişkiyi bitirdikten sonra aşk acısı çekmesi gerektiğine inanılan süreci böyle yönetme biçimi gerçekten içler acısı bir manzara. E, bunu kabul etmemiz gerekiyor sadece. Bizimki daha böyle bir e, lahana görmüş manda hareketlerine benziyor e, dışarıdan bakıldığında. Ya şimdi bir ilişki yaşanmış iyi kötü çünkü uzun bir zaman geçmiş ve nihayetinde bittiği noktada iyi de bitse kötü de bitse diyorsun ki herkes bir kendine dönsün, bir yas süreci yaşansın. Hani sen orada şey diyorsun, o da benim gibi üzülüyor mudur? İşte uykuları kaçıyor mudur? Dur bakayım ne yapıyor benimki diye. Bir bakıyorsun sonra dün koynuna aldığın adam yüz elli yüz elli <laughs> tane yeni hesap takip etmiş Instagram'da. Sanki böyle pezevenk kıtlıktan çıkmış. O güne kadar böyle meme yüzü göstermemişsin herife. Ne kadar böyle ağzımıza memelerini sokan eskort kılıklı karı varsa onları likelamış. Kim bilir diyorsun böyle bu açıktan bunu yapıyorsa özelden nelere nelere alev gönderiyordur böyle story, <laughs> storylere. Böyle gözünün önünde bir bostana dalmış dana gibi tepiniyor herif. Ve bu adam daha dün koynuna aldığın adam. Yani kadın haklı olarak diyor ki gözüne dizine dursun sana çektiğim saksolar. <laughs> Neyine yetemedik amına kodumun yamyamı diyorsun ya. Yani ben, böyle demiyorsunuz da. <laughs> Ben kadın olmadığım için de empatiyi bir sığır gözlüğüyle <laughs> yapınca bu çıkıyor ortaya. <laughs> Ya şaka bir yana insan gerçekten düşünür yani hani sevişmekse sevişmek nedir bende olmayan da bu Beylikdüzü dördüncü etap <laughs> eskortunda olan diye. Yani aslında bunun net bir izahı yok ama. Yani sende olmayan da onda olan gibi bir vaziyet değil bu aslında. İşin aslı şu. Bir ilişki bittiğinde ilişki kim bitirmiş olursa olsun erkek tarafında böyle bir yetersizlik, işte efendim söyleyeyim böyle bir noksanlık hissi baş gösteriyor. Yani bunu şöyle açıklayabilirim. Bak bizim doğamız böyle işte falan bu, bu şekilde bu kafa sikecek halim yok da yani meşruiyet kazandırmak için söylemiyorum yani daha doğrusu bunu ama gerçek şu ki erkek için ilişki eşittir kontak kapatmak, tamam mı? Çünkü erkek o zamana kadar hep şey diye düşünüyor. Ee, yani zihni bunu yaptırıyor erkeğe. Yani mümkün olabilecek maksimum e, dişiyle çiftleşmeliyim, tamam mı? Yani karşısına çıkan her dişiyi döllemeye çalışıyor o yaşa kadar, o zamana kadar ve artık bu yok. Sürekli aynı dişiyle çiftleşmek falan. Yani bu yani ilişki eşittir bu erkek için. İlişkiye başlayıp biraz da yol alınca E, erkeğin psikolojisi direkt bizden geçti moduna giriyor. Yani bir de bizim şey de çok sıkıntılı. Erkekler böyle mesela ilişkiye başlayan arkadaşlarına telef oldu muamelesi yapıyorlar. Yani sanki savaştayız da mayına bastık artık o yok aramızda <laughs> değil. Anladın mı? Öyle bir acıma, öyle bir yok sayma durumu. Hal böyle olunca o psikolojiden sıyrılmak adına bende daha iş var mevzunu kendi kendine ispat etmek için. Yani etrafına ya da başkasına değil kendi kendine ispat etmek için böyle yamyam gibi önüne gelene saldırma huyu geliştiriyor. Bu bir sebep. E düşünürsen kadınlar da gidip mesela saçını kestiriyor, boyatıyor, bilmem ne yapıyor. Yani bir ne bileyim iki kıyafet alıyor kendine, tarzını değiştiriyor. Bir, bir aksiyon üzerinden kendini toparlayabiliyor. Yani en azından bu coping skill dediğimiz işte bir sıkıntılarla, dertlerle başa çıkma mekanizmasına sizin alabileceğiniz fiziksel e, aksiyonlar birazcık daha fazla bizden. Yani en azından eli yüz düzgün aksiyonlar. Şimdi biz ne yapacağız amına koyayım? Yani saçı boyasam boyanmaz, sakalı boyasam boyanmaz. Bir değişiklik, böyle fiziki bir değişiklik yapmaya kalksak vücutta en az altı ay amına koyayım. Yani spor yapacaksın da, kas yapacaksın da, kendini iyi hissedeceksin de. Onunla uğraşana kadar diyor adam patlatırım bir otuz bir. iki üç amcılık yaparım kafam dağılır. Yani bunu böyle planlamıyor tabii de böyle gelişiyor diye düşünüyorum ben. Bir de abi biz yas tutma işini de çok ciddi beceremiyoruz. Yani erkekler duygularıyla iletişimleri kadınlar kadar farkındalık düzeyi yüksek varlıklar değil. Hissettiği şeyin ne olduğunu tam idrak edemiyor bir kere. Bir de yani sosyal baskı o kadar garip ki. Aşk acısı çeken erkeğe ardını dövdürüyor muamelesi yapıyor arkadaşlar. <laughs> Anladın mı? Yani ve toksik maskülinitenin kırılganlığı o acıyı olduğu gibi çekmeye müsaade etmediği için adam diyor ki bana duygusal top diyeceklerine am uğruna duvar delecek bir yamyam desinler daha iyi yani. Daha tercih edilebilir buluyor bunu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu bilinçli bir durum değil tabii işte. Hani ta- tamamen ilkel güdürtülerle gerçekleşiyor, güdülerle gerçekleşiyor ama yani şu da olmuyordur diye düşünüyorum. Adam böyle oturup ağlasam mı yoksa otuz bir mi çeksem diye üstüne uzun uzun <laughs> uzun uzun düşündükten sonra bu karara verip ondan sonra eskort hesaplarına alev atmıyor ama yani işte bir şekilde bu tercih ediliyor. Şimdi biz genelde çünkü önce yapan sonra üstüne düşünen varlıklarız. O da eğer götümüze girdiyse üstüne düşüyor, düşünüyoruz. Onun haricinde bir muhakeme, bir muhasebesini yapma falan yok. Sen de uzaktan bakıp az kalsın bu lavukla yürüyecektim. Allah acımış bana, nasıl bir beladan kurtarmış Rabbim beni diyorsun. Çünkü yaptığı hareketler gerçekten yani bir yamyamana yakışır düzeyde. E şimdi bu tabii sadece sizin için geçerli. Kadınlar da aşk acısı sürecini kesinlikle yönetemediği vakalar yaşıyor. Ne zaman? İki yıl önceki podcast herhalde anlattım. Bu erkekler kaça ayrılır mevzundaydı galiba.
Öyle olsa gerek. Hani şey, hata yapmalık erkeklerle takılma durumu. Ee, bunlar da dışarıdan bakınca bize mesela vay amına koyayım neyine yetemedik dedirtiyor ama bizdeki fark şu. Bizdeki neyine yetemedik sorusunun hemen ardından çok <laughs> çok bariz ölçülebilir bir cevap geliyor. Anladın mı? Biz o kısmı çok düşünme, <laughs> düşünmemeye çalışıyoruz. Çünkü ya Allah bu sik denen organın bin belasını versin. İnsana bu sadece hata yaptırtmıyor, insan psikolojisini de alt üst ediyor yani. Erkekler biliyorsunuz ya o pornolarda çünkü hep e, merkezde arzu nesnesi olarak kadın yer alsa bile erkeklerin her biri birer Yunan tanrısı gibi olduğu için ve kolum kadar böyle <laughs> şey olduğu için hepsinde bizim zaten psikoloji orada bir sakatlanıyor ve neyine yetemedim sorusuyla ilgili ilk akla gelen cevap hep bu oluyor bizde. O da zaten bir bunalıma sürüklüyor erkeği. Biraz bu erkeğin sikiyle imtihan <laughs> sikiyle imtihan meselesine girmem lazım ama şimdi diyeceksiniz ki ulan üç podcast'ten birinde konu buna bağlanıyor. Bu lavuk kafayı sikiyle bozmuş. Abi yani bir ben olsam iyi, öyle <laughs> öyle söyleyeyim size. Biz hepimiz kafayı sikiyle bozmuş varlıklarız. Yani bunu kaç yaşına gelirse gelsin öyle aşabilen pek bulamazsınız. Sizin bundan haberiniz yok. Yani durum idra durumu böyle idrak edebilseniz, onun vehametini bilseniz var ya başka bir hayat yaşarsınız. Yemin olsun bak çok ciddiyim yani. Bak şöyle düşünün. Ee, bu bir organ, tamam mı? Kolun bacağın kadar aslında sana ait ve senin sinir sisteminle, senin beyninden komut alması gereken bir organ ya, asla öyle olmuyor. Hayır, hayır. Bu senin bedeninin bir parçası ama senin iradene falan kesinlikle boyun eğen bir organ değil. Hiç şaka yapmıyorum. Yani burada bir mübalağa yok. Bu gerçek bir şeyden bahsediyorum size şu anda. Yani Vatikan amına koyayım ya, sadece senin sınırların içerisinde ama kendi karar mekanizması var. Kutsal pezevenk yani. Kendi iradesi var falan, anladın mı? Yani senin ona hükmün geçmiyor. Bilakis çoğu zaman onun sana hükmü geçiyor. Ve bu amına kodumun <laughs> organı Başak Burcu. <laughs> Yemin ederim bak Başak Burcu yani. Ben bu hayatımda bu kadar alıngan, bu kadar kırılgan, bu kadar psikolojisini bozmaya yer arayan, böyle küsmeye yer arayan bir varlık görmedim ya. Bu bir organ ve küsüyor yani. <laughs> Allah'ın belası. Gerçekten delirirsin. Gerçekten delirirsin. Güldüğüme bakmayın yani. Her şeye bozuluyor. Her şeye bozuluyor. Her şeye bozuluyor. Hiç işinin olmadığı zaman pezevenk bir baş kaldırır mesela. Dersin ki Che Guevara amına koyayım. <laughs> Devrimci yıkıyor ortalığı. Lazım oluyor. Hadi diyorsun bir tripler, bir suratlar, bir şeyler. Siz yaşıyorsunuz yani bunu. Benim <laughs> anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz. Orada mesela bence kadınlar da tribe giriyor. Ay beni beğenmedi mi bilmem. Hiç, hiç, hiç seninle alakası yok. O göt tamamen götlük yapıyor. Sen çok seksisin yani. <laughs> Sen, senlik değil mevzu.
Ay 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 yani var ya kopar at amına koyduğum şeyini rahatla yani. Böyle iğrenç, bu kadar insana ayak bağı, bu kadar insana sıkıntı veren bir şey olamaz ya. Ya bu bak Cem Yılmaz göster gösterisinde diyordu ya hani erkek vücudunda bir deliyle yaşıyor diye. Siz onu şaka sandınız, güldünüz de Allah canımı alsın şaka değil. Deli orospu çocuğu ya. Çıldırırsın yani. Bak yine örnek üzerinden anlatacağım. Erkeğin siki ne biliyor musun? Sürekli böyle hani arkadaşı, en yakın arkadaşı hem de bu arada ama şöyle bir arkadaş düşün. Hani sürekli böyle ortamlarda onu böyle mahcup eden, böyle sen mesela bir şeyde alınıyorsun diyelim ki bozuluyorsun, bir böyle yumuşak karnın var değil mi? Onu keşfetmesiyle sürekli orayla ilgili şaka yapıp seni üzen, bozan, en zayıf yerinden bulan, vuran ama böyle hiçbir zaman da siktir git hayatımdan diyemediğim böyle piç oğlu piç arkadaşın. Herkesin var o arkadaşlar. O o. Ya bu piçle yaşamak zaten zor. Siz de bu işi hiç kolaylaştırmıyorsunuz bu arada. Bunu eklemeden edemeyeceğim. Yani biz tamam, hadi bizim de kabahatlerimiz var. Eğri oturup doğru konuşalım ama. Bu konuda büyük bir cehalet hakim. Oh siktir, kulaklığı koparıyorum. Büyük bir cehalet hakim abi. Siz sanıyorsunuz ki adam işte kaldıramadı. Adam performans gösteremedi. Ya tamam evet biz bir kısım evet hani erkeğin kabahati ama çok net bir şey söyleyeceğim. Çok basit birkaç doğru hareketle bir seks tanrısına dönüştüremeyeceğiniz erkek de yok. Bu da bir gerçek. Birazcık uyanık olsanız. İş tamamen sizde bitiyor. Bak çok ciddiyim. Yani öyle bir kere seks denen şey zaten erkeğin iradesine, yönetimine teslim edilecek mevzu değil. Çok ciddi bir mevzu. Yani erkek bildiğin züccaciyeye girmiş bir sığır. Yani o bu kadar hassas bir mesele bir böyle bir sığırın eline bırakılmaz. Yönetim kesinlikle teslim etmemeniz lazım. Bu birincisi. Sen yöneteceksin. İlk etapta sen idare edeceksin. Bak çok net yani. Bir erkekle düzenli birlikte oluyorsanız ve bir müddet bütün ipleri elinizde tutuyorsanız görün, deneyin. Beşinci seksten sonra dersin ki bu neçe bir yiğidimiş, ben hayatımda seks yapmamışım, ne adamlar varmış. Vallahi bak değişim inanılmaz olacaktır yani. O aslında mesela o lavuğun marifeti değil. O default'unda neyse onu yapıyor. Senin ona yüklediğin o özgüven başarıyor o değişimi. Bir aklınızın kenarında bulunsun. Denemek isteyen gelsin beni bulsun sana. Geçen abi çok da böyle tanımadığım bir kızla böyle muhabbet ediyoruz. Nereden konu açıldı, nasıl sekse geldi bilmiyorum ama sekse dair bir şeyler konuşurken kız dedi ki geçen gün dedi bir çocukla tanıştım dedi. Çok yakışıklıydı falan filan. Ee işte çocukla birlikte olacağız. Sadece on dakika önce bir de dedim ki diyor çocuğa ya öyle beş dakikada boşalacaksan hiç yapmayalım. Ne?
Abi çek vur ki yani sen bunu mesela Johnny Sins'e söyle, o bile üç dakikada boşalır bu lafı duyduktan sonra. Ya böyle bir şey denir mi amına koyayım? <laughs> O sik bunu duyuyor duyuyor. O pezevenk duyuyor, alttan duydu onu. O anda tribe giriyor. Onun kalkması bile mucize bu lafı duyduktan sonra. Ne oldu dedim peki? Anında boşaldı. E çünkü taktın abi onu. Herifin kafasına soktun onu. Bütün gündemi o oldu onun artık o saatten sonra. O sik seni mahcup etmeye programlı bir varlık zaten. Ona böyle bir malzeme verirsen ne yapar? Anında kullandı yani. Sonra ne oldu dedim? Bir daha ne sevişeceğim? Yüzüne bakmadım dedi. Aferin amına koyayım. İyi bok yedin. Bravo. O kadın var ya sizin hepinize şu anda kötülük yaptı. Bak mesela o ne yaptı biliyor musun? Önümüzdeki minimum üç yıl boyunca her seksinde böyle erken boşalacak olan, her seksinde belki hiç kaldıramayacak olan bir erkeği sokağa saldı. Gözünüz aydın yani. Kime denk gelirse artık o. Başkaları çekiyor şu anda onun çilesini. Abi bak ne yaparsanız yapın erkeğin seks performansı böyle şey e, fiziki olmayan binlerce başka şeye bağlı. Hani zihinsel bir şeyden bahsediyorum burada. Kesinlikle şey değil, e, fiziksel bir şey değil. Fizikselse zaten onun çözümü çok kolay. Atar bir hap kurtarır kendini. Kesinlikle o değil ama. Neyse. Erkeğin seks performansı nasıl artarı anlatacak halim yok şimdi tabii benim burada. Haydar Dümen gibi böyle konuşup konuşup ondan sonra salak salak mesajlar almak istemiyorum kesinlikle. Hiç gereği yok yani bunun ama size ne yapmamanız gerektiğine dair ufak bir fikir verdiğimi düşünüyorum. O yüzden bu tarz böyle ucu performansı çıkan konularla ilgili eğer erkekten hayır bekliyorsanız hem eşeğin götüne kar suyu kaçırmayacaksınız konuşup konuşup hem de yönetimi bir müddet erkeğin eline vermeyip olayı siz lead edeceksiniz ki sonrasında hadi şimdi kendin yap dediğinde o adam düzgün bir performans göstersin. Şey gibi düşün ya, bisiklete binmeyi öğretmek gibi böyle biraz arkasından tutacaksın işte iki üç pedal çevirsin. Düşmesin. Düşmeden böyle on beş metre gelince sonra zaten <laughs> o kendi gider. Ulan örneğe de bakar mısın ya? Şuradan itibaren biri dinlese ne tatlı bir şey anlatıyor der. Anlattığım mevzu sik. Allah kahretsin. <laughs> Neyse. Erkekler neden ayrılınca, ayrılınca böyle yamyam olura dair hiçbir temeli <laughs> hiçbir temeli olmayan tamamen götümden uydurduğum bir takım infolarımı da verdim. Seks hayatınızla ilgili de güzel bir takım bir şeyler söylediğimi düşünüyorum, size yardımcı olacak. Şimdi kenara çekiliyorum. Siz artık paylaşın lütfen bol bol. Sonra yorum yapın Ekşi Sözlüğe girip de. Bu çok önemli benim için. Niye önemli diye sormayın. İstiyorum yani. <laughs> Önemli. Beni zaten beni takip etmeyen ama dinleyen birileri olsun istiyorum. Amaç bu. Orası da önemli bir mecra. Orada ne kadar görünür olursam o kadar iyidir. Ee, böyle olunca bir de ben yeni podcastler kaydetmeye falan böyle bir şey buluyorum kendime, yani motivasyon buluyorum falan filan. Sizi seviyorum arkadaşlar özetle. Herkes kendine çok dikkat etsin. Müebbet karantina bitti.